Hastalığın teşhisi konulduğu zaman bize dediler ki maksimum 2 yaşına kadar yaşayacak. Bu şekilde bir bilgi almıştık. O süreden itibaren de zaten Pamir'i hayatta tutmak için mücadelemiz başladı.
SMA hastası çocukları için bir an olsun mücadeleden vazgeçmediler. Pamir Bebeğe bir destek de 3 büyük kulüpten geldi. Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray 2 yaşına gelmeden yurt dışında tedavi olması gereken Pamir Bebek için yardım kampanyası başlattı.
İnşallah hep beraber halledeceğiz bu sorunu.
İnşallah, inşallah en çok istediğimiz şey oğlumuzun bir an önce tedaviye hani kavuşabilmesi.
SMA teşhisi konulan 22 aylık Pamir Bebek yaşama tutunmak için mücadele ediyor. Ancak Pamir için zaman daha hızlı akıyor. Onun bir an önce tedaviye başlaması gerekiyor. Çünkü gen tedavisi 2 yaş altı bebeklere uygulanabiliyor.
Pamir merhaba.
Bak merhaba. Şu anda o bir şeye tutuldu. <laughs>
Pamir benim her şeyim.
Tedavi masrafını SGK karşılamadığı için aile sosyal medyadan seslerini duyurmaya çalıştı. Birçok vatandaş onlara destek verdi ama yeterli değil. Yardım çağrısına Beşiktaş Kulübü Başkanı Ahmet Nur Çebi ve kızı da duyarsız kalmadı.
20 günü var.
20 günü var. 20 gün içinde paraların Amerika'ya yollanıp kendisinin Amerika'ya uçup tedaviye başlaması gerekiyor. Bir omuz verelim ve Pamir'i sağlığına kavuşturalım.
Siyah Beyazlı Kulübün YouTube kanalında canlı yayın yapıldı. Bu buluşmaya Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç, Galatasaray Kulübü Başkanı Mustafa Cengiz de dahil oldu.
Tek tek yetmez. Lütfen bunu bir ses, bir sel haline getirelim. Bu hastalığın derneğini veya vakfını kuralım.
Çok teşekkür ediyorum hepinize. Bütün Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe taraftarlarına, diğer bütün spor severlere, buraya katılanlara, buradan başkalarına mesaj verip bu yardıma katkı vereceklere.
Kampanyaya birçok sanatçı da destek verdi. Pamir için şimdiye kadar 1 milyon 400 bin euro toplandı. Ancak Pamir'in tedavisine başlanabilmesi için 20 gün içinde 600 bin euro daha bağış toplanması gerekiyor.
Pamir'i sağlığına kavuşturup diyelim 5-6 yaşına geldiği zaman bir Beşiktaş maçını seyretmek bizim için en büyük keyif olur.
Bizim sağımızda olsun Ali Bey. Avantaj bizde olsun.
<laughs> Tamam, hiç fark etmez. Ben formamı giyip gelirim. Beşiktaş forması diye.